Neden Bulgaristan, Sofya? Günaydın arkadaşlar. Aslında <laughs> İtalya'ya gitmek için yapılan bir yolculuk düşüncesiyle kendimizi Sofya'da bulacağız. Schengen vizesi olan arkadaşlara buradan tavsiyem. Eğer bu yolculuğu düşünürseniz, tren yolculuğunu, buradan uçaklar daha ucuz. Avrupa'ya gidişler daha ucuz. Deneyebilirsiniz. Ben de uçak bileti bakarken kendimi Sofya'da buldum. Ailece yolculuk yapmayı düşündüğüm için İtalya'ya gitmek bayağı bir masraf oldu. Belki ben kendim geçebilirim. Çocukları geri gönderebilirim. Bilmiyorum. Ama şimdilik Sofya'da gezmek düşüncesindeyim. Bu bize ne kadara mal oldu bu yolculuk? Şu ana kadar 3 kişi 1500-1600 lira trene verdim. 450 TL haraç puluna verdim. Yeme içme yanımda getiriyorum. Otel ne yapacağım bilmiyorum. Belki hostel yaparım. Belki başka bir şey var. Neydi o adam hani Londra'da yaşıyor sokaklarda. Gerçi şimdi kış, sokakta yaşamayacağım ama başka bir planım var. Eğer yaparsam anlatırım. Bu yolculuk eğer yaparsanız tren yolculuğunu, yanınıza gerçekten yiyecek içecek bir şeyler getirin. Su getirin. Yani büfe sadece şeyde vardı. Kapıkule sınır kapısında. Orada free shop gibi bir yer daha var. Videoda var zaten. Küçük ama hepsi çok küçük. Yani yanınızda su getirin en kötü. Yani acıkmam falan diyorsanız aparatif bir şeyler getirin. Yolculuğumuzda tuvaleti var işte. Aslında duşu da varmış da kapatmışlar. Duşu da kim yapar? O da ayrı konu. Başka ortam sıcak.
Yollarda sorun yaşamadık. Pasaport kontrollerinde hem Türk tarafında hem Yunan tarafında sorun yaşamadık. Yani böyle güzel bir yolculuk oldu. Şimdi de Sofya'ya doğru ilerliyoruz. Kaç saattir? 10 saattir yollardayız. 9'da çıktığımız bu yola Halkalı'dan. Şu anda saat 8.30. Hani varmak üzere olduğumuzu düşünüyorum. Varmasak da bir yarım saat sonra orada olacağımızı düşünüyoruz. Hadi Sofya'da görüşürüz.